Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde bir trafoda meydana gelen patlama amatör kameralara yansıdı.
Olay Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesi Çankaya mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre onuncu noter yanında bulunan bir trafodan dumanlar yükselmeye başladı. Kısa süre içerisinde trafo içerisinde patlamalar meydana geldi. Sesleri duyan mahalleli dışarıya koştu. Trafodan dumanlar yükseldiğini gören vatandaşlar durumu hemen itfaiye ve DEDAŞ ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen ekipler olayı kontrol altına aldı.